Adaya gidiyoruz. <laughs> Şu an bu vapur o kadar çok kalabalık ki oturacak yer bulamadık.
Aşırı dolu.
Ayakta duracak yeri bile zor bulduk yani. Ve e, sesim geliyor mu bilmiyorum. Gürültülü.
Bu mikrofon falan da gerekiyor mu buna ilave?
Gerekiyor ama bunu her mikrofon olmuyor. Şu an benim mikro- mikrofonum uymuyor.
Çok rüzgarlı olabilir o zaman şu an.
O yüzden şöyle biraz etrafı gösterip bir daha e, adada açacağız vlogu. <laughs> Geldik. Bu ne kalabalık. Yani Tolga bana pazar günü adalara gidilmez diyordu da ben inanmıyordum. Gerçekten öyle bir kalabalık. Şu an ne yap- nereye gideceğimi, ne yapacağımı şaşırmış vaziyetteyim. Aysu'yu bekliyorum. Bir markete uğradım. Hep İstanbul'dan adalara bakıyorduk. Şimdi <laughs> adalardan İstanbul'a bakıyoruz. Güzelmiş. Buradan bakmak da güzelmiş, bu açıdan bakmak da. Ne hissediyorsun Aysu'cum?
Ben geldim daha önce. Güzel.
<laughs> O zaman biliyorsun beni bugün sen gezdiriyorsun.
Seviyoruz. Bugün ben mi gezdireyim?
Evet. Biliyorsun.
<laughs> Biliyorsun.
<laughs> Ay çok esiyor. Önüm aç- açıldı bir sürü.
Ayayorgi'ye çıkarız. Zaten o bizim biraz vaktimizi alır. Ama önce bir kahve mi içsek?
Y- İçelim.
Önce bir yerde güzel bir yer bulalım, bir kahve içelim.
Bir yer bulalım. Güzel bir yer. Kahve içelim.
Bir oturalım, şu sıcaklık bir gitsin.
Bu esintiden. Tamam. Vapur güzeldi aslında. Serindi ama dışarı bir çıktık, resmen asfalt böyle sıcaklığı yüzümüze vurdu yani. Böyle bir şey yok. Ama normal, yaz geldi artık.
Burada telefonumu düşürdüm, şu an onu siliyorum.
<laughs> Temmuz'un on üçü. Bugün ablamın da doğum günü bu arada. <coughs> Biraz etrafı da göstereyim. Böyle sürekli kendini çeken, etrafı hiç çekmeyen YouTuber'lara şey yağıyor. Tepki. Biz çekiyoruz etrafı, buyurun.
<laughs>
Ya çok tatlı duruyorsun. Çok sıcak. Ben niye şey traktörle tarlaya giden amca gibi olmuşum. <laughs> Kahve molası verdik. Kocaman bir bardak Americano. Hava sıcak. Kalabalık ama çok tatlı. Şapkayı düşürdüm.
Olsun, bir şey olmaz.
Hop.
Aha. Selam.
Güzel çıkıyorsun.
Öyle mi?
Evet.
Bilmiyorum, şu an fark edemedim.
Bayağı güzel çıkıyorsun.
Teşekkür ederim. Sen daha güzel.
Videodan falan belki S S alırsam diye arada böyle duruyorum.
Hı, dur bakayım, durayım ben de.
<laughs>
Durdum şu an. Tamam, devam.
Tamam.
<laughs>
Buraya bak. Buraya poz ver. Buraya poz ver. Woo.
Bak şurada
<laughs> Çok ama ölmeyelim de. Burası şeye benziyor. Lamia'nın evine benziyor. <laughs> Şurası da. Burası Lamia'nın evi olabilir mi?
Bence burası daha çok benzedi. Hiç bilmiyorum.
Çok benziyor çünkü.
Ama benziyor.
Lamia kim diye soracak olursanız Dudaktan Kalbe dizisi.
Yıllar önce yayınlanan Arzu'nun açıp açıp izlediği.
Benim açıp açıp izlediğim, herkesin açıp açıp izlediği dizi Aşk-ı Memnu'dur. Yaprak Dökümü'dür. Ama benimki Dudaktan Kalbe'dir arkadaşlar. Polis geliyor.
Orada Neşet Nuri Güntekin evi
Ay. Aa, çok güzel. Kesinlikle bu o olabilir bu arada. Benziyor yani, beyaz gördüğümüz bütün konakları ona benzetiyoruz.
benzetiyoruz.
Şimdi biz Taş Mektep'e doğru gidiyoruz dostlarım. Uh, güzel. O da çok güzelmiş.
Şimdi nereye doğru gideceğiz?
Şimdi ben konuma bakıyorum. Görüşürüz.
Geldik. Taş Mektep'e geldik. Böyle dışarıdan bu şekilde gözüküyor.
Kim manzara?
Neyse. <laughs> Yorulduk biraz.
Şimdi on dokuzuncu yüzyılda burası Rum Ortodoks Patriği tarafından yaptırılıyor. bin dokuz yüz yirmi iki yılına gelindiğinde aslında e, İstanbul Büyükşehir Belediyesi burayı satın alıyor. E, ve aslında ilk Türk okulunun, e, adalardaki ilk Türk okulunu buraya getiriyorlar. Ve sonrasında burası Taş Mektep olarak anılmaya başlanıyor.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Aysu'ya teşekkür ediyoruz. Ben de bunları okudum ama <laughs> özet geçemedim. <laughs> Öyle bir şey yapamıyorum yani. Güzel özetledin. Çok teşekkür ederim. Taş Mektep'in de bilgisini vermiş olduk.
Rica ederim. Ne demek.
Şimdi biz böyle içeriye doğru devam edelim.
Geçiyorum.
Aynen. Çekerim. Kiliseyi falan çekeceğim. Evet. Ayayorgi Kilisesi'ne geldik. Kilise bu. Bu kadar. Ama manzara çok iyi. Bu da benim manzaram. <laughs>
İki taraftan da gözüküyor ya, çok güzel. Yani adanın şu an en güzel noktalarından birindeyiz. Kilisenin içi de çok güzeldi ama geç geldiğimiz için şu an kapanmış durumda bu arada.
İçine giriliyor mu normalde?
Normalde giriliyor ve çok güzeldi.
Hmm. Tabii biz beşten sonra, şu an saat altı. Evet, böyle.
Evet, şu anda kamerayı başlattım. Arzu'ya bir mesaj bırakıyorum. Burası çok güzel. İyi ki birlikte geldik. Bayıldım. <laughs> Daha kalabalık bir ekip olarak da geleceğiz. Umarım. Alnım terden. Artık ne halde bilmiyorum.
Onu ne yaptım ben?
Korkutma beni.
Hiç hatırlamıyorum.
Dur şimdi kapatıyoruz. Telefonu kaybettik sandık ama çok şükür.
Çok yoruldum.
Ama ama ne yürüdük? Bir kilometre yukarı yürüdük ama çok güzeldi.
Evet, yokuş olması yoruyor. Yoksa bir kilometre yürümekte bir şey yok.
Evet. Karşıya nasıl? Manzara çok güzel bu arada. Tamam. Çok iyi.
Arkadaşlar.
Instagram'ın gerçek hali gibi oldu <laughs> kalabalık.
Ay çok güzel gözüküyor.
Çok güzel.
Çok yoruldum. Ben biraz böyle çok çabuk yorulan bir insanım yani. İki kat merdiven çıktığımda nefes nefes kalan bir insanım. Bir kilometre aslında çok değil ama yokuş bir yol olduğu için yorucu oldu. Ama bu manzaraya değer kesinlikle. Çok güzel. İstanbul'u görüyorsunuz. Görüyorsunuz. <laughs> Görüyorsunuz ya İstanbul.
Görüyorsunuz.
Yer bulamadık ya. Şu tarafta oturacaktık ama yer bulamadık. Böyle burada oturacağız. Aysu limonata almaya gitti ve ben benim perişanlığım, benim bu kadar terlemem. Saçlarımın ıslaklığından ne kadar terlediğim anlaşılıyor. Of. İyi geldi.
Kolay.
Evet, kullanım gibi. Aynen.
Burada oraya geldiğimizde biz buraya gelmemiştik. Tabii o zaman annemlerle gelmiştik.
Manzarayı da ve ikimizi de alabileceğim bir açı var mı diye düşünmekteyim.
Deniyoruz.
Sen oradan belki tutsan olur gibi. Bu kabak fotoğrafı olabilir bu arada, o yüzden.
Aa. Ama bence ona dikkat edelim.
Tamam, şöyle şöyle şey yap. Havaya kaldır, kaldır, kaldır. Biraz böyle eğik tut aşağı doğru. Ucunu. Ha. Biraz daha. Heh. Şey yapacağız.
Şu an gezimizin son durağındayız ve e, günü değerlendir Arzu abla.
Çok güzel geçti. Ben hiç adalara gelmemiştim. üç senedir İstanbul'da yaşıyorum. Ee, Aysu zaten Sakarya'da yaşıyor. Ama o gelmiş daha önce. O benden daha fazla gezmiş hatta İstanbul'da. <laughs> Çünkü gezgin bir arkadaş. Yani Türk Türkiye <laughs> doğru.
Burada beni tanıtmıyorsunuz, siz adaları tanıtıyorsunuz. <laughs> Adaları anlat.
Adalar güzel bence ama e, şu an yaz olduğu için haliyle sıcak. Nereye giderseniz gidin sıcak. O yüzden çarpı iki yoruluyorsunuz. Bu bir.
İkincisi
Dönüş e, vapuru çok e, erken.
erken.
sekiz on muydu? sekiz yirmi.
sekiz onda herhalde. Buradan böyle yardır yardır gideceğiz.
Yani biz şu an bir yirmi dakika oturacağız, dinleneceğiz. Sonra aşağıya koşa koşa <laughs> yardıra yardıra gideceğiz.
Koşa koşa gideceğiz.
Oradan da otobüs, yani minibüs bulmamız lazım ki yoksa bir saat onu yetişemeyiz zaten.
Minibüs. Aynen.
Öyle. Öyle bir kritik nokta var.
Sonra da bir buçuk saat Kadıköy.
Kadıköy'e geçeceğiz. Sonra Kadıköy'den de yaklaşık bir saat.
Vapurda bayağı dinleniriz ama diye düşünüyorum.
İnşallah oturalım.
Oturabilirsek.
İnşallah oturalım.
<laughs>
<laughs> Çünkü gelirken biraz e, sıkıntılıydı. Olmadı yine ayrılır otururuz.
Evet ama burası ilk durak olacak. Düşün yani diğer Heybeli, Kınalı, Burgaz falan oradaki kişiler daha binmemiş olacaklar.
Doğru diyorsun. Evet evet daha rahat olur. Daha rahat olur.
Otururuz diye düşünüyorum ilk durak olduğu için. Kadıköy'den de
Metroda.
metro bir şeyler yiyebiliriz.
Ama orada bir şeyler yeriz.
Bakacağız duruma göre. Bugünümüz böyle geçti.
Ve öneri olarak şunu söyleyebilirim. Biz bir tık geç geldik. Yani birazcık e, vapuru kaçırdık vesaire.
Evet. Yani on iki buçuk vapuruna bindik.
Daha erken gelirseniz eğer ilk hatta Ayayorgi'ye gelin. Sonrasında e, aslında böyle yürüye yürüye. Çünkü Aşıklar Yolda bu güzergahta işte bir şey plajı diyorlardı. Necmi mi?
Şu an unuttum.
Nizam. Nizam plajı. Nizam plajı <laughs> Cemil olabilir mi Cemil?
<laughs> Cemil, Suat, Orhan.
Nizam plajı da bu güzergahta.
<laughs>
Yani böyle aslında çok daha erken Ayayorgi'ye gelirseniz hem e, kilisenin içini gezersiniz. Sonrasında da yürüye yürüye aşağı inersiniz. Totalde bir saat sürüyor merkeze yürüyüşle. E, minibüslerle on on beş dakikada geldik yani şahsen biz.
Evet.
Ama yürüye yürüye çok daha eğlenceli olur adayı keşfetmek için.
Aynen. Ve daha fazla ee, takılabilirsiniz.
Taş Mektep'e de gidin. Orası da çok güzel.
Daha farklı yerlere de gidebilirsiniz. Bizden bu kadar. Bu vlogu şu an burada kapatmıyorum ama. Son konuşmamızı akşam evde yaparız.
Yok, devam edecek. Evde yaparız. <laughs>
Hatta belki yarın da bir şeyler çekebiliriz. <laughs> Görüşürüz. Bugün için belki son olabilir ama.
Ciao. Arrivederci.
Bye. <laughs> Arkadaşıma doğum günü pastası yapıyorum. Normalde bu videoyu beraber çekecektik. Kendisi biraz rahatsız. O yüzden makyaj yapamadığı için videoya çıkmak istemedi. Ne de olsa yengeç burcu kadını. Bir kaşık un. Ben de oğlak burcu kadınıyım. Oğlaklarla yengeçlerin iyi anlaştığına dair çok fazla örnek var. Bir yemek kaşığı da mısır nişastası ekliyorum. dört yemek kaşığı toz şeker, paket vanilya. Yumurta sarısını ayırdım, ekliyorum. Bunu da dağıttıktan sonra ocağa alıp kıvamı gelene kadar pişireceğim. Ben pastacı kremasını pişirdim. Püf noktası krem şanti ile mikserlemek. Mikserlemek. Krem hazır. Üstünü kaplamak için bunu kullanacağım. Rengi çok tatlı olmadı mı? Vaktim olmadığı için hazır bir pasta tabanı.
Beğendin mi?
Çok beğendim ben.
Ya. <laughs> Beğendi.